Hindistan cevizi açmak için gerekli malzemeler. Bir adet matkap <laughs> ve Hindistan cevizi. Bakalım nasıl açacağız. İçinde su var. Sonunda iki delik açabildik. Pipet getirin bakalım.
Pipet.
Meyve suyu pipetlerinden getir. Getir. Doğal içecek. Tadına bakabilirsin Feyza. Sadece Hindistan cevizini çekiyorum. Nasıl? Hı?
Garip ve
Çek bakayım.
<laughs> Anlam veremedim bir tadı var. Ama güzel.
Güzel mi?
Evet.
Çok güzel. Muzlu süte benziyor.
Biraz.
Muzlu süt tadı var. Doğal içecek. Herkese tavsiye ederiz. Hindistan cevizi matkapla deliyorsunuz, böyle içiyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.